Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız Insignia bir altı Sport O P C paket. Yan çamurluk sinyal aynalarını kayar led olarak değişimini yapacağız. Bunu da sizlere ufaktan göstereyim istedim. Şu şekilde orijinali. Sağ çamurluğumuzu sökmek için sola doğru bastığımızda bir esneme var. Sola doğru bastırarak bunu kendimize çekiyoruz. Basit bir şekilde çıkıyor. Bunu da çevirerek soketini çıkartıyoruz. Evet, soketini çıkarttık. Kayar ledimiz burada. Tırnağı bu şekilde burada. Yani şu şekilde olacak. Düzeltiyorum bu şekilde. Soketi buraya takıyoruz. Evet, soketimizi taktık. Kayar ledimiz hazır. Şimdi buraya montajını yapıyoruz. Evet. Kayar ledimiz hazır arkadaşlar. Montajı bu şekilde kolaydı. Sizler de bu şekilde ürün alarak kayar lede çevirebilirsiniz.